Koleksiyonum videosunu çekeceğim. Uzun zamandır erteliyordum. Nedeni yeni alışverişlerimi beklememdi ve yeni telefonum beklememdi. Telefonum geldi. Alışverişleri de yeni yapacağım ama bu videoda gözükmeyecekler. 2021'de yeni bir manga koleksiyon videosu çekeceğim. Orada detaylıca gözükecekler. Şimdi üst raftan başlıyorum şu şekilde. Titan'a saldırı 17, 23, 24, 25 ve 26 var şu şekilde arkada. Titan'a saldırı gerekli şeyler birazcık kötü bastı mangasını. İngilizce mangaları daha güzel ama olsun, yine de güzel bir eser ve güzel götürüyor gerekli şeyler. Burada Levi var. Heykeli Banpresto'nun. Güzel bir eser. Bunu da 200 TL almıştım bir önceki alışverişimde. Normalde çok daha pahalıydı. Burada Joker tablosu var. Freddy Shaggy Batman var. Burada rozetlerim var. Ve Karayip Korsanları figürüm var. Bu orta taraf birazcık karışık. Ama buraya anime figürleri alacağım. Bu rafa böyle full anime figürü dizeceğim. Bunlar şimdilik geçici olarak burada, öyle söyleyeyim. Yanda Pokemon figürü var. Onun üstünde Ryuk var. Ve Death Note defteri var. Death Note 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 12 var. Death Note'ın tamamını toplayacağım. Animesini izlerim diye mangasını karışık topladım ama yine hepsini toplayacağım yani. Üstte Ryuk figürünü koydum ve Death Note defterini koydum. Bence güzel gözüküyor. Bu arada bu rafın full Instagram'a fotoğrafını atmıştım ayrı ayrı postlarla. Şu şekilde göstereyim tekrar. Bu videoyu normalde çekmiştim ama sonra tekrar 10 dakika olmuş çekeli. Sonra tekrar çekmek zorunda kaldım. Sildim o videoyu. Bu şekilde güzel bir raf. Death Note fena bir seri değil. Önerir miyim? Öneririm. Ama böyle ne iyi ne kötü bir ortalama bence yani. Birazcık abartılıyor. Yani bence öyle böyle bir seri. Zaten ikinci sezon bozuyor animesinde. Birinci sezon güzeldi evet. Ama ikinci sezon birazcık uzatmak için uzatılmış gibi. Titan'a saldırıyı herkese öneririm. Gerçekten mükemmel. Levi de en sevdiğim anime karakteri bu arada. Bu şekilde güzel bir seri Titan'a saldırı. İncelemesini kanaldan bulabilir misiniz? Bulamazsınız ama çekeceğim ileride hepsinin. Suikast sınıfı var. Suikast sınıfında bir zamanlar günceldim. Ama suikast sınıfını 18 ve 19 çıktı. 19 daha yeni çıktı. 18 almadım çünkü 17 çıktıktan sonra 18'in çıkması bayağı zaman aldı. Ve ben de çok fazla beklemek istemediğim için 18-19'u beraber alacağım. Bir de Titan'a saldırı 27 çıktı. 28 çıksın. O şekilde bir alışveriş yaparım. Şu şekilde suikast sınıfının en sevdiğim kapağı bu. Birinci kapağı. Sade güzel bir kapak. Tüm kapakları güzel de bu kapak daha güzel yansıtıyor Koro Sensei'yi. Burada Koro Sensei'nin yüz ifadeleri hakkında bilgiler var iç kapakta. Arkasında da şöyle Koro Sensei'nin bir sözü var. Güzel dizayn edilmiş bir manga.
Bu şekilde bunu üst rafa koyalım. Ben bunu yerleştirip videoya devam edeceğim. Burada Kuroko no Basket 1 ve 2 var. Bu da çok sevdiğim bir eser. Spor mangalarına başlangıcım. Normalde basketbol sevmem ama bu manga sadece basketbol anlatmıyor. Yani komik bir eser, öyle söyleyeyim. Herkesin okumasını, herkesin animesini izlemesini öneririm. Yanında Gintama var, Japonca 1, 3, 4, 5. Gintama çok popüler. En azından ülkemizde olmasa da diğer ülkelerde çok popüler bir eser. Ve mangası da çok güzel gerçekten. Şöyle kapaklarını gösterebilirim bir dakika. Burada One Piece figürlerini buraya attım bu arada. Önceki videoda attım. Göstermiştim ama video engel olmasın diye buraya koydum. Yine şu normalde şuraya dizmiştim One Piece'in önüne. Şu şekilde. Yine göstereyim ben. Burada Chopper var. Burada Crocodile var. Minik figürler olduğu için çok fazla detay beklemedim. Yani bunlar ucuz almıştım zaten. Çok ucuz aldım. Sanji var. Burada Boa Hancock var. Burada Luffy var. Burada da Mihawk var. Yine One Piece figürleri almayı düşünüyorum. Güzel figürleri var One Piece'in. Bu arada da Gintama'yı şöyle göstereyim. Gintama 1'in kapağı. Arka kapağı. Japoncularda böyle yanında J yazıyor ya, çok güzel duruyor. Şöyle içine. Çok fazla incelemedim. Gerçekten çok güzel. Japonca olmasa ayrı bir hava katıyor. 2'nin kapağı. 3'ün kapağı. İnşallah düşmezler. Az önce çektiğimde Naruto'ların hepsini devirmiştim yanlışlıkla. Ve 5'in kapağı. Pardon, şöyle göstereyim. 1, 3, 4, 5 diye gidiyor. Şimdi ben bunları da rafa dizip geleceğim. Bu arada söylemeyi unuttum. Kuroko'nun iç kapakları şu şekilde yazı var. Kuroko'nun adı basketbol diye. Evet, iç kapak kötü ama ben dış kapaklarını seviyorum, yine idare eder. Yani manganın kalitesini bozmuyor. İncelemesini kanalda bulabilirsiniz. Burada One Piece'ler var. 4 tane. One Piece animeden devam ediyorum. Neden Türkiye'de tamamlanmayacak bir seri. Hala devam ediyor. Naruto bitti. Naruto'yu toplayabileceğimi düşünüyorum İngilizceye geçip ama One Piece hala devam ettiği için animeden gitmek daha mantıklı diye düşünüyorum. Şu şekilde birincinin kapağı. İç kapaklar aynı zaten ilk dörtte. Genelinde aynı hatta. Bu kapak güzeldi.
Şu şekilde. Bu <laughs> vadelerimi çok geri almışım yanlışlıkla. Şu şekilde 4'ün kapağı. One Piece'te animesinde 211'deyim ve güzel gidiyor gerçekten. İzlemenizi öneririm. İlk başta biraz sıktı ama daha sonra toparladı seriyi. Burada vaat edilmiş Joker var. Kapağı mükemmel. Kapak renkleri, canlılığı falan mükemmel. İç kapağı da mükemmel. Yine sevdiğim siyah beyaz gölgelemeli bir kapak kullanılmış. Mükemmel. Konusu da güzel, şaşırttı beni. Daha güzel gidiyor. Devamını da alacağım. Türkiye'de güncel 3 diyebiliyorum. 4 daha çıkmadı diyebiliyorum. Onun yanında Kahramanlık Akademim var. Kahramanlık Akademim biliyorsunuz çekilişte verdim. O yüzden artık bana ait diyemem. Çekiliş kazananlara tebrik ediyorum. Şu şekilde göstereyim. Arka kapak. Yan kapakları çok güzel Kahramanlık Akademi'nin. Her bir öğrencinin şeyi oluşuyor orada. Bu şekilde güzel bir eser. Burada Color Bleach var. Çok pahalıya almıştım. Şu an Türkiye'de şeyi yok. Satışı yok sıfır olarak. Ben de zaten çok az okudum. Satmayı düşünüyorum ama satılmazsa da koleksiyonda kalsa hiç pişman olmam. Çünkü şu şekilde göstereyim. Çok güzel. Çizimleri falan. Bleach hakkında her şey var. Gerçekten Bleach fanıysanız kesinlikle almanızı öneririm. Bu da bu şekilde bir mangaydı. Sürekli videoyu durduruyorum, kapaklarını gösteriyorum. Çünkü detaylı video olmasını istiyorum. Burada Naruto 1'den 28'e kadar var şu şekilde. Naruto en sevdiğim manga serisi şu an. Naruto'nun kapakları da gerçekten süper. Bir önceki videolarımda Naruto manga alışverişi var. Orada tüm kapaklarını göstermiştim. 1 ve 2 hariç. Oradan bakabilirsin detaylı olarak. Ben şimdi şöyle en sevdiğim iki kapağı göstereyim. En sevdiğim iki kapak. En sevdiğim kapaklardan ikisi daha doğrusu. Pardon. Şöyle üçünü göstereyim. Burada Naruto, burada Sasuke ve arkada da Kakashi ve Sakura ve Naruto var. Bu şekilde bu üç kapak çok güzeldi. Naruto'yu hepinize öneririm. Gerçekten çok akıcı. Ben günde 4 manga falan okuyordum Naruto varken. Ama 28 daha okumadım. Çünkü Shippuden'e geçiyor. Onu da devamını aldıktan sonra okuyacağım. Burada Noragami var. Noragami'yle devam edeceğim bir seri. Noragami'nin kapakları da çok güzel. Ben Naruto'ları koyayım en iyisi devrilmesin. Bu şekilde Noragami 1'in kapağı süper. Yan kapağı ve arka kapağı. İç kapakta da siyah beyaz değil, daha farklı tonlama yapılmış. Yine süper.
2'nin kapağı. Bu kapak fazla hoşuma gitmese de yine güzel bir kapak olarak şey yapılabilir. Bu da 3'ün kapağı. 3'ün kapağı daha da güzel. 1 ve 3'ün kapağı çok hoşuma gitti zaten. Güzel bir seri, almanızı öneririm. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu ana kadar bu şekilde üst rafı gösterdim. Ondan sonra bu rafı gösterdim. Daha sonra bir alt rafı gösterdim. Bu şekilde buralar bitti. Şimdi bu dolap var. Bu dolabın içinde de böyle Tokyo Ghoul var. Yine devam edeceğim bir seri ama kesinti uğradı. Bayağıdır alamıyorum. Çünkü çok fazla serim var şu an. Devam ettirmekle zorlanıyorum hepsini. Burada One Punch Man var. 1-13 arası. Tokyo Ghoul'un kapakları, evet, gerçekten güzel kapakları var diyebilirim. Konu akışı birazcık geç başlıyor bence. Birazcık uzatmışlar ama yine güzel. Yan kapakları aslında Türkiye'de fazla beğenilmiyor. Normalde orijinalde karakterler var ama bence bu da uymuş. Bence bu da uymuş, fena değil. Şu şekilde bazı kapaklarını göstereceğim şimdi. Şu şekilde iki güzel kapağı, Tokyo Ghoul 2 ve Tokyo Ghoul 7. İç kapakları aynı diyebiliyorum. Evet, aynı. Yan kapak bu şekildeydi. Arka kapak da bu şekilde. Gerçekten güzel bir manga ve diğer gerekli şeylerin bastığı mangalardan birazcık daha geniş. Burada One Punch Man var. One Punch Man en sevdiğim üçüncü manga serisi. Birinci Naruto'ydu. İkinci Suikast Sınıfı ve üçüncü de One Punch Man. Kapakları muazzam. Kapakları muazzamdır bunun. Arka kapakları da öyle. Normalde mangaların arka kapaklarına sadece özet yazar ama One Punch Man'in arka kapakları muazzam. Muazzam çizimleri var. Çok gerçek çizimler. Manganın çizimleri de öyle. Sadece kapak değil. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. 3'ün kapağı. 4'ün kapağı. One Punch Man ilk çıktığında fazla alay edildi konusuyla ama sonradan herkes One Punch Man'i sevmeye başladı. Ve şu an gereken ilgiyi de görüyor bence. Gereken ilgiyi görüyor. Bu şekilde güzel. Süper kapakları var gerçekten. Arka kapaklarını daha göstersem.
Bazen arka kapaklarda da yazılar oluyor. Mesela bu kapak süper. Bu kapak öyle şayet. Bu kapak var. Bir de en son olarak bu var. One Punch Man günceli 15 diye biliyorum. Ve akıl çelen bunu bir yıldır çıkartmıyor ama devam edeceklerini açıkladılar. O yüzden gönül rahatlığıyla alabilirsiniz ve birinci mangasını tekrar bastılar diye hatırlıyorum. Veya basacaklar duyurdular, öyle bir şey. Şimdi ben bunları yine rafa yerleştireceğim. Evet arkadaşlar, bu rafta bu şekildeydi. One Punch Man'e şimdi baktıktan sonra tekrar bir One Punch Man okuyasım geldi. Gerçekten eğlenceli bir seriydi. Bazen sıkıyor ama yani çizimleri, kapakları sergilemek için bile alınır. Ama konusu cidden akıcı. Sadece bazı yerlerde sıkıyor, o kadar. Altta Ajin var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde. Ajin de çok sevdiğim bir seri. Her kapağını göstermeyeceğim. Yine şöyle sevdiğim kapakları. Ajin 8. Bu şekilde. Burada Made in Abyss var. Normalde bırakacaktım bu seriyi. Çekilişle Made in Abyss verecektim ama sonra dedim devam edeyim. Kapakları çok güzel. Birin kapağı da güzel ama 2, 3, 4 falan. 4 çıktı mı hatırlamıyorum. Çıkmış olabilir. Onun da kapakları güzel. The Breaker var. Yapışmışlar. Bayağıdır çıkartmıyorum. The Breaker da çok güzel, eğlenceliydi. Çizimleri falan güzeldi. İncelemesini bulabilirsiniz. Sonra Kara Kahya. Kara Kahya'ya devam edeceğim. Birincisi birazcık sıkıcı, öyle söyleyebilirim. Bana göre yani. Ama yine de ikinciye de bir şans vereyim dedim. Karakterler falan birazcık hoşuma gitti yine de. Öldür Yeter 1 var. Öldür Yeter'i alıp öneren biriyim ama ikincisini bir türlü alamadım, <laughs> fırsat olmadı. Bilmiyorum, araya bir sürü seri girdi. Burada Fullmetal Alchemist 1, 2, 3 var. Yine çekilişte verdiğimiz bir şey. Manga. Üçünü de verdim. Yine pazartesi kargoya veririm diye düşünüyorum. Fullmetal Alchemist Brotherhood en sevdiğim animedir. Herkesin izlemesini öneririm. O yüzden kesinlikle mangasını da alıp okunabilir. Animesi de izlenebilir. Çünkü Fullmetal Alchemist'in mangasıyla Fullmetal Alchemist Brotherhood animesi aynı. Kesinlikle izleyin veya okuyun, öyle söyleyeyim. Burada Yu-Gi-Oh var. Bu da İngilizce bir manga. Koleksiyonda 2 İngilizce, 3 yok 4 Japonca var. Onun dışındakiler Türkçe. Yu-Gi-Oh! Old eski bir seri. Fena değil. Değerli bir seri bence. Yani ama eski bir seri olduğu için artık çok fazla şey kalmadı. Eskiden kalan fanlar var sadece. Burada Uzumaki var. Uzumaki'yi tamamlayacağım. Birazcık kafam karıştı okurken. Garip bir eser ya. Merak ettiriyor. Old Boy 1-2. Gerekli şeyler basmayı unuttu bu seriyi. İnşallah basarlarsa alacağız. Burada Another 1-2 ve 3-4 var. Another da tamamlanmış bir şekilde burada. Burada da Woody figürümüz var.
Evet arkadaşlar, koleksiyonum bu şekildeydi. Ben çok memnunum koleksiyonumdan ve serilerden. Memnun olmadığım seriler var bazıları. Örnek olarak Made in Abyss fazla ilgimi çekmemişti. Yine devam edeceğim. The Breaker fena değil, okunabilir bir eser. Onun dışında burada memnun olmadığım Naruto'lar falan, hepsinden memnunum açıkçası. Death Note'da dediğim gibi iyi bir eser. Pardon, iyiye yakın. Kötü kötü değil ama ortalama bir eser. Bu şekilde koleksiyonum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizlerin manga koleksiyonu 2 videosu gelecek yakında. Bu videoya 50 like'ı geçtiği anda o videoyu da paylaşmış olacağım.